Ankara'nın gündemi Meclis Genel Kurulu'na gelen anayasa değişiklik tasarısı tabii ki. Tasarı üzerindeki görüşmelerin ikinci günü de gergin geçti. Tartışmanın pimini çeken BDP'li Sabahat Tuncel oldu. Tuncel kürsüye çıkıp bu ülkede savaş var dedi. Arkadaşımız Salim Salimoğlu birazdan meclisteki yüksek tansiyonu anlatacak ama önce dün geceye gidelim ve genel kurul salonunda yaşanan hareketli anlara tanıklık edelim.
Bu ülkede savaşı destekleyen bir parlamentoda konuşmaktan büyük bir utanç duyuyorum.
Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon yine yükseldi.
Bak siz grup başkan vekilisiniz. Bu sözleri tasdik etmeniz lazım.
Ancak bu kez gerginliğin fitilini ateşleyen klasik iktidar muhalefet çekişmeleri değildi. BDP İstanbul Milletvekili Sabahat Tuncel öyle bir laf etti ki tüm salon adeta buz kesti.
Bir anlamı yoktur. Bu konuda da Sayın Başkan sizin de şey yapmanızı öneririm. Sayın Vekil, bu ülkede bir savaş var, çatışma var.
Saatler gece yarısına yaklaşmıştı. Genel kurulun gündemi anayasa değişikliğinin 4. maddesiydi. BDP önerge verdi, parti adına kürsüye Sabahat Tuncel geldi. Ancak Tuncel'in gündeminde hakkında önerge verilen madde değil, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yürüttüğü terörle mücadele faaliyetleri vardı.
Yerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Doğrusu oysa burada tartışmamız gereken ülkemizde yaşanan savaşın, çatışmanın bitirilmesi olmalıydı.
Tuncel bu sözlerle de yetinmedi, daha ileri gitti.
Biz bazı maddelerde
Askerin PKK ile mücadelesini savaşa benzetti, duruma Meclis Başkanı müdahale etti.
ülkede savaş var, adını koyalım, terör değil. Sayın Vekil, bu ülkede bir savaş var, çatışma var. Siz Molotov kokteyli atıyor diye çocukları cezalandırıyor olabilirsiniz. Ancak terör değil.
Sayın Tuncel, Sayın Tuncel bir saniye, bir saniye, bir saniye Sayın Tuncel.
Sayın Bakan, bu ülkede savaş var, adını koyalım, terör değil. Siz bu konuda istismar ediyorsunuz.
Sayın Tuncel bir saniye. Sayın Tuncel bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu ülkede bir savaş var derseniz, Türkiye Cumhuriyeti güvenlik güçlerinin başka bir ülkenin güvenlik güçleriyle çarpıştığı anlamına gelir. Türkiye'de güvenlik güçlerimiz sadece terörle mücadele etmektedir ve halkımızın can güvenliğini sağlamaktadır.
BDP'li vekil geri adım atmadı, Meclis Başkanı Şahin'i taraflı olmakla suçladı.
Şu çatı altında görev yapan hiç kimse, hiç kimse terör örgütünü sanki Türk Silahlı Kuvvetleri ile çarpışan bir başka ülkenin silahlı gücüymüş gibi takdim edemez. Buna hakkınız yoktur. Lütfen, lütfen tavsiye edin sözlerinizi.
Sayın Başkan, milletvekillerini böyle alkışlayarak bu ülkede bir sorun yokmuş gibi, bu ülkede çatışma yokmuş gibi, bu ülkede insanlar ölmüyormuş gibi davranmanın bir anlamı yoktur.
Lütfen. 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 Bu yanlış anlamalara mahal verebilir, belki sürçülisan ettiniz.
Bu konuda da Sayın Başkan sizin de şey yapmanızı öneririm. Tarafsız olmanızı öneririm. Bu ülkede bir çatışma var.
Ben tarafsızım. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yana tarafım.
Biz de bu ülkede yaşıyoruz Sayın Başkan.
Şahin'in alkışlarla desteklenen konuşması BDP sıralarının ayaklanmasına yol açtı.
Tamam, bir saniye. Her milletvekili yeminine sadık kalır. Lütfen oturur musunuz? Oturun.
Bak siz grup başkan vekilisiniz. Bu sözleri tavsiye etmeniz lazım.
Siz bu ülkenin kime diyorsunuz?
Tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Şahin'in öfkesi yüzüne de yansıdı. Sabahat Tuncel'in tepkisi konuşmasına müsaade etmeyen meclis başkanına yöneldi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye Sayın Tuncel.
İzin verirseniz ve lütfen bir dakika değil.
Bir dakika daha ilave süre veriyorum. Lütfen önerge üzerinde görüşler
Sayın Başkan, hakkımı gasp ettiniz.
sadık kalarak konuşmaya devam edin. Bir dakika daha süre veriyorum.
Sayın Başkan, hakkımı gasp ettiniz. 5 dakika istiyorum. Çünkü siz benim konuşma hakkımı elimden aldınız.
Ve bu tartışmanın ardından BDP'li vekilin ipleri tamamen koparan cümlesi geldi.
Savaşı destekleyen bir parlamentoda konuşmaktan büyük bir utanç duyuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu parlamento 90 yıl önce Milli Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış ve Cumhuriyeti kurmuş olan bir parlamentodur. Bu parlamento yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi üzerine kurulmuştur.
Meclis başkanı çareyi oturuma ara vermekte buldu. Ama BDP'nin tansiyonu düşürmeye niyeti yoktu. Bunun üzerine iktidar ve muhalefet BDP sıralarına doğru harekete geçti. Olası bir kavga grup başkan vekillerinin araya girmesiyle güçlükle önlendi. Anayasa görüşmelerinin ikinci gününe damgasını vuran görüntüler bu kadarla sınırlı değildi.
Lütfen burada yap.
CHP Sinop Milletvekili Engin Altay ısrarla söz istedi. İsteği yerine gelmeyince de Şahin'e tepki gösterdi.
Bakın. Sordum ve cevabını verdim. Lütfen oturun. Evet.
Ve tartışma daha da şiddetlendi. Şahin ortaya iç tüzüğü koydu.
Hakkınızda disiplin hükümlerine uygulayacağım. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım, ilk defa ya özür dilersiniz, ya özür dilersiniz ya disiplin hükümlerini uygulayacağım. Sayın Kılıçdaroğlu, lütfen grubunuzdaki milletvekillerine sahip çıkın.
Altay'ı sakinleştirmekse CHP'lilere düştü. Ancak CHP'li vekil öyle sinirlenmişti ki kimseyi gözü görmedi. Öfkesinden CHP'li vekiller de nasibini aldı.
Size önce